Herkese merhaba. Finans Bugün de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ekonomik gelişmeleri, Fed'in atmış olduğu adımları, faizler ve piyasalarla ilgili son ipuçlarını almaya çalışacağımız bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bugün yanımda ekonomistimiz Hilmi Yavaş var. Hoş geldin Hilmi.
Ee, hoş bulduk Özgür Bey.
Ee, bize Amerika'daki e, Covid on dokuz sonrası son ekonomik gelişmeleri özetleyebilir misin?
Tabii isterseniz biraz geriye saralım. Covid'in başladığı Mart dönemine geldiğimiz zaman Mart ile Mayıs ayları arasında Amerikan ekonomisinin neredeyse özellikle bazı eyaletlerde tamamen kapandığını gördük. Bu da ister istemez üretimi Amerika'da olumsuz etkiledi. Yaklaşık gayri safi milli hasılanın yüzde otuz beş civarında daraldığını gördük A B D'de ikinci çeyrekte. Daha sonra ise ekonominin yeniden açılmasıyla beraber A B D'de üç trilyona yaklaşan mali paketin devreye girmesiyle beraber özellikle işini kaybeden insanların haftalık altı yüz dolara yaklaşan mali destekle beraber tüketimin, harcamaların ve özellikle de sanayi üretiminin tekrar Covid on dokuz öncesindeki seviyelere yaklaşmaya başladığını gördük. Burada istihdam kalemi çok önemli. Fed'in de en önemli dikkat ettiği kalemlerden bir tanesi. İşsizlik oranının A B D'de yüzde on altıya kadar yükseldiği bir dönemden sonra özellikle Ağustos ayı itibariyle yüzde sekiz buçuklar seviyesine gerilediğini gördük. Eylül, Eylül verisi de yakında açıklanacak. Orada da yüzde yedilerin altına gelme ihtimali var A B D'de. Dolayısıyla bir açıdan V tipi tipinde bir geri dönüşün gerçekleştiğini söyleyebiliriz.
Sanayi tarafında bu güçlenmeyi e, görüyoruz. Peki hizmetler tarafı için de aynı şeyi söylemek mümkün mü?
Hizmetler tarafı için maalesef aynı şeyi söylemek mümkün değil. Özellikle hizmetler sektöründe havayolu ulaşımı başta olmak üzere yemek hizmetleri, konaklama hizmetleri gibi sektörlerde biz kamu hizmetleri gibi sektörlerde V tipi şeklinde bir toparlama maalesef görmüyoruz. Özellikle de havayolu şirketleriyle ilgili nakit akışındaki problemlerden dolayı yeni bir mali pakete ihtiyaç var. Aynı şeyi aslında hizmet, diğer hizmet sektörleri kalemleri için de söyleyebiliriz. Burada tabii ki Covid'de ikinci dalganın görülme riski, özellikle sonbahar, kış aylarına girerken diğer influenza'nın devreye girmesiyle beraber görünümü olumsuz hale getiriyor. Bu noktada özellikle iki bin yirmi birin ikinci yarısını özellikle aşının geliştirilme sürecinde kritik bir döneme girmiş vaziyetteyiz.
Peki sen de bahsettiğin bir Amerika'da beklenen ikinci bir teşvik paketi var. Bununla ilgili tartışmalar da devam ediyor hala. Onunla ilgili son gelişmeleri de bize aktarabilir misin?
Amerika'da mali konular devreye girdiği zaman aslında anlaşmanın zor olduğu bir coğrafya. Özellikle iki parti seçim dönemi yaklaştığı bir süreçte karşılıklı olarak bazı beklentileri var. Demokratların iki nokta iki trilyon gibi bir paketle ve eyaletlere ve hastanelere yardım paketiyle beraber geliyorlar ve Cumhuriyetçiler bu kadar büyük bir pakete razı değiller. Yaklaşık bir trilyonla bir buçuk trilyon dolar arasında bir destek konusunda savunuyorlar. Dolayısıyla seçim atmosferine de girdiğimiz bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bu mali paketin uzun süre ertelenme riski şu anda gündemde belirmiş noktada.
Peki biraz da Fed'den bahsedelim. Ee, özellikle bu son F O M C toplantısının ardından yeni bir strateji belgesi e, açıklandı. Burada sanki Fed'in e, öncelikleri de değişmiş gibi gözüküyor. Yani fiyat istikrarı ve tam istihdam hedeflerinde bazı öncelikler şu anda değişmiş gibi. Bize onunla ilgili son e, bilgileri de paylaşabilir misin? Ve biz bundan özellikle faizlerle ilgili nasıl ipuçları çıkartabiliriz?
Ee, bahsettiğin gibi Fed'in normal şartlar altında şimdiye kadarki e, politikası e, ikiz hedef dediğimiz tam istihdama erişmek ve fiyat istikrarı ki yüzde iki olarak belirlemişti Fed bunu. E, ancak geçmişten alınan dersle beraber Fed artık bunun yeterli olmadığını düşünüyor ve özellikle de enflasyon hedefine ulaşma noktasında e, simetrik bir yaklaşımı benimsedi. Bu simetrik anlamda şu anlama geliyor. Biz uzun yıllardır enflasyonun yüzde ikinin altında seyrettiğini gördük. Kalıcı olarak yüzde ikinin üzerine çıkamadı. E, ve dolayısıyla da beklentiler oluşurken yüzde iki hedefinin bir miktar altında oluşmaya başladı. Fed yeni dönemde, yeni strateji belgesinde yüzde iki enflasyona ulaşmanın yeterli olmadığını, bir süre yüzde ikinin üzerinde seyredecekmiş gibi bir ortamın oluşmasını beklediklerini belirttiler. Dolayısıyla da enflasyon beklentilerini kademe kademe yukarı yönlü çekmeye çalışıyorlar. Bunun şöyle bir anlamı var. Reel faizler Amerika'da olsun, dünyanın geri kalanında olsun uzun süre aslında negatif kalmazlar. Yani negatif reel faiz çok sık karşılandığımız bir durum değil, özellikle modern zamanlarda. Ancak şu anda geldiğimiz noktada beş yıldan otuz yıllık vadeye kadar tipsler, tipslerde beş yıllık vadede eksi bir nokta iki civarında, otuz yıllıklara geldiğimiz zaman ise eksi yüzde sıfır nokta üç civarında bir reel faiz söz konusu. Fed bunu uzun süre devam ettirmek isteyecektir. Bu şekilde sözlü yönlendirme yapıyorlar ve dolayısıyla da yeni strateji belgesinin önümüzdeki dönemde kalıcı etkisi olmasını bekliyoruz.
Peki Hilmi, ben e, uzun zamandır böyle negatif reel faizin uzun süre devam ettiği bir dönem e, hatırlamıyorum. E, senin aklına böyle bir dönem geliyor mu? E, ve öyle bir dönem yaşandıysa onun piyasada nasıl etkileri olmuştu? Sen hatırlayabiliyor musun?
Çok yok dediğin gibi çok sık karşılaştığımız bir durum değil. Kısa bir süre için biz bunu iki bin on iki sonuyla iki bin on üçün ortası arasında taper tantrum'a kadar olan sürede görmüştük. Fed o noktada Q E infinitive ilan etmişti. Ve faizlerin uzun süre yükselmeyeceğine dair bir kanı oluşmuştu piyasalarda. Bu süreç içerisinde zaten biz eksi bir ila bir buçuk civarındaki reel faizle beraber altın fiyatlarının, değerli metal fiyatlarının çok yükseldiğini, bin dokuz yüz dolar seviyelerine yaklaştığını görmüştük.
E, şaşırtıcı olmayacak bir şekilde negatif reel faizlerin gündeme gelmesiyle beraber biz değerli metallerde ciddi bir rally gördük. E, tarihi rekorlar kırdı ve iki bin yüz seviyesine kadar yaklaştı Kramasa'da. Dolayısıyla da e, negatif reel faizler devam ettiği sürece e, biz e, özellikle e, doların bir miktar değer kaybettiği, değerli metallerin e, değerli olmaya devam ettikleri bir sürece e, devam edecekmişiz gibi gözüküyor.
Peki burada varlık alımlarıyla ilgili Fed'in bundan sonra nasıl bir yol izlemesini bekliyoruz? Şu anda onunla ilgili de bir belirsizlik var diye tahmin ediyorum. O konuda da bir iletişimde sanırım bir Fed'in de bir eksikliği var. Onunla ilgili senin beklentin nedir?
E, çok doğru bir noktaya temas ettin. E, aslında e, şimdiye kadar pi- piyasaların en çok dikkat ettikleri konu Fed'in varlık alımları, bilançosunun ne hızlı ne kadar ve hangi e, varlıklarla büyüttüğü noktasıydı. E, özellikle bu simetrik enflasyon hedeflemesiyle beraber ikinci plana gelmiş gibi gözükse de özellikle e, uzun vadeli faizlerin baskılanması ve negatif reel faizlerin geçerli olabilmesi için Fed'in e, özellikle orta ve uzun vadede varlık alımlarına devam etmesi gerekebilir. Özellikle de V tipinde bir, bir ekonomik toparlama söz konusu olduğu zaman. E, şimdilik yüz yirmi milyar dolar civarında aylık alıyorlar. E, ama bunun azaltılıp azaltılmayacağı konusunda bir muamma var ve önümüzdeki dönemde büyük ihtimalle e, finansal piyasalarda risk iştahını belirleme noktasında Fed'in bu konuya açıklık getirmesi önemli etki yaratacaktır diye düşünüyorum.
Peki bu önümüzdeki dönemde özellikle e, piyasa oyuncularının e, takip edeceği, etmesi gereken e, ana veriler neler olacak?
E, bu noktada e, özellikle senin de sorduğun soruda çok önemliydi. Hizmetler sektörünün e, gidişatı önemli olacak. Çünkü biz sanayi sektörünün toparlandığını gördük özellikle finansal ve mali destekle beraber. Harcamaların da güçlü olduğunu gördük özellikle internet üzerinden alışverişle beraber. E, konut satışlarının çok güçlü olduğunu gördük. E, dolayısıyla özellikle konut e, satışları çok güçlü olmaya devam ederse, harcamalar tarafı güçlü olmaya devam ederse e, ve hizmet sektörü de yavaş yavaş devreye girmeye başlarsa bu aslında e, V tipi toparlamanın ekonominin bütün katmanlarına sirayet ettiği anlamına gelecektir. Dolayısıyla da bu çok önemli bir gelişme olur. Diğer bir önemli gelişme de tabii ki havayolu ulaşımının ve diğer konaklama hizmetlerinin gidişatı olacak. O noktada da tabii ki aşının bulunması, devreye girmesi ve geniş toplum kesimlerine ulaşması çok önemli. Bunlar önemli veriler olacak gibi gözüküyor. E, tabii bu verilerin olumsuza gitme ihtimali de var. O zaman tabii başka senaryolar devreye girebilir.
Peki. Ee, şimdi aslında bu Covid on dokuz sonrası süreci bir kısaca bir özetlemiş olduk. Ee, bununla beraber aslında piyasada da önemli gelişmeler oldu. Ee, faizler çok sert düştü. Emtia fiyatlarında hızlı yükselişler gördük. Özellikle teknoloji firmalarının önderliğinde, e, borsaların çok hızlı yükseldiğini gördük. Ee, bundan sonrası için özellikle yatırımcıları da düşünerek bütün bu konuştuklarımızı senaryo bazında toparlasak, ee, önümüzde ne gibi senaryolar var ve bu senaryolara bakarak yatırımcılar nasıl, e, ipuçları verebilir, e, alabilir, e, ve nasıl kararlar verebilirler? Sen bu senaryolar içerisinden kendine en yakın olan hangisini görürsün?
Ee, aslında yani bu tarz sorular üç üç senaryo ile cevap verilir geleneksel olarak. Yani e, iyi, kötü ve orta gibi. Yani şöyle özetlersek aslında e, veriler e, şimdi en baz senaryo aslında Fed'in de baz senaryosu, piyasaların da baz senaryosu şu yönde. E, geçmişten alınan tecrübelerle beraber enflasyonun çok da hızlı e, yükselmeyeceği noktasında, e, orta vadede ancak yüzde iki enflasyon hedefine yaklaşılacağı noktasında, dolayısıyla yüzde ikinin üzerine çıkılmayacağı noktasında bir e, konsensus varmış gibi gözüküyor. Fed'in de ana beklentisi bu. Bu senaryo aslında söyleyebileceğimiz en iyi senaryo. Çünkü ne sıcak ne soğuk dediğimiz bir senaryo. Bu Goldilocks Amerikalıların deyişiyle. Fed'in faiz arttırmadığı ama ekonominin çok hızlı olmasa da yüzde iki civarında büyüdüğü bir senaryo. Bu senaryoda finansal piyasalarda risk iştahı için en, en olumlu senaryo olur. Tabii bu senaryoda bir miktar çok büyük de olmasa da bir mali paketin gerçekleşmesi de gerekir. Çünkü bazı kritik sektörler, bahsettiğim hizmet sektörlerinde mali desteğe ihtiyacı var. İşsizlik hala nispeten yüksek. İşsizlerin desteklenmesi gerekiyor harcamaların güçlü kalması için. Ee, iyi, iyi senaryoyu bu şekilde özetleyebiliriz. Onun dışında ikinci bir senaryoda veriler çok kötü, çok iyi gelmeye başlarsa eğer, V tipinin ötesinde bir, bir kalkın, kalkınma modeli karşı, karşılaşırsak bu noktada tabii Fed'in eksi negatif reel faiz politikası ile ilgili soru işaretleri devreye girer ve Fed enflasyon görünümüyle ilgili risklerin yukarı yönlü olduğunu düşüneceği için bir miktar parasal gevşeme politikasından geri adım atmaya başlayabilir. İşte bu noktada negatif reel faizler bir anda gündemden çıkmaya başlar. Yavaş yavaş biz pozitif reel faizleri fiyatlamaya başlarız. Güçlü bir mali pakette bu süreci desteklemezse eğer biz risk, risk iştahında ciddi bir bozulmayla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla ikinci senaryoyu bu şekilde ifade edebilirim. Ancak ikinci senaryonun şöyle bir özelliği var. İkinci senaryo gerçekleşmesiyle beraber, risk iştahının azalmasıyla beraber büyük ihtimalle Fed birinci <laughs> senaryoyu tekrar gündeme alır ve birinci senaryoya erişmek için ciddi manada mali parasal gevşemeye gidecektir. Bu noktada belki mali gevşeme de söz konusu olabilir. Dolayısıyla biz tekrar birinci senaryoya gündeme geliriz. Dolayısıyla birinci ve ikinci senaryo aslında e, geçmişte de gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz e, genel konsepte uyuyor. Üçüncü senaryo tabii biraz daha farklı. Üçüncü senaryoda e, veriler e, çok kötü gelmeye başlarsa eğer ve e, mali paket e, atılsa bile, ya çok önemli bir mali paket atılsa bile veriler kötü gelmeye başlarsa ve, ve Fed'in gevşemesine rağmen ve gevşeme yapmasına rağmen, negatif reel politikası, faiz politikasını uygulamasına rağmen ciddi manada biz tepki görmezsek ekonomiden, bu sefer ek gevşeme adımları atılması gerekir. Bu noktada da e, tabii ki bu adımlar başarılı olursa da tekrar biz aslında birinci senaryoya doğru yavaş yavaş adım atmış oluruz. Dolayısıyla da aslında ana baz senaryomuzun birinci senaryo olması, yani ne sıcak ne soğuk enflasyon, yukarı yönlü enflasyon riskinin olmadığı, ekonominin gene de potansiyel büyümesine yakın yüzde ikiye yakın büyüdüğü bir senaryo aslında en olası senaryo gibi gözüküyor.
Benim de kendime yakın hissettiğim senaryo bu. Ee, teşekkür ederim. Ee, benim aklımdaki sorular bunlar. Ee, bu sohbet için teşekkür ederim sana. Herkese de dinlediği için çok teşekkür ediyoruz.